DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Gezi davasında ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılan iş insanı Osman Kavala hakkında Adalet Bakanlığı'nın görüş yasağı getirdiğini açıkladı. Kavala hakkında ağır bir hapsetme kararı uygulanıyor diyen Gergerlioğlu, yasağın bir an önce kaldırılması çağrısı yaptı.
Silivri cezaevindeki Osman Kavala dahil pek çok mahpusu ziyaret etmek için Adalet Bakanlığı'ndan e, izin talep ettim. Adalet Bakanlığı Osman Kavala dışındaki tüm mahpuslara izin verdi.
DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Gezi davasından ağırlaştırılmış müebbet cezası alan Osman Kavala'yı ziyaret etmek için Adalet Bakanlığı'na izin talebinde bulundu. Adalet Bakanlığı Gergerlioğlu'na Osman Kavala için görüş yasağı olduğu yanıtını verdi.
Neden ona izin verilmediğini sorduğumda e, Osman Kavala'ya e, milletvekili görüş yasağı var e, dendi. Ardından bir müddet sonra sadece Osman Kavala için bir e, başvuru yaptım, belki yasak kaldırılmıştır diye. Yine izin verilmedi.
Karara tepki gösteren Gergerlioğlu, Kavala hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararlarının da uygulanmadığını hatırlattı.
AİHM'in e, ceza kararı hakkında e, defalarca ihlal kararı vermesine rağmen Sayın Osman Kavala cezaevinde. Sayın Osman Kavala için siz e, AİHM'in kararını uygulamıyorsunuz, hem de ona görüş yasağı getiriyorsunuz. Bu kabul edilecek bir durum değil. E, milletvekillerinin e, bu hakkı vardır, engellenmemelidir.
Adalet Bakanlığı kararıyla milletvekillerinin görüş hakkının da engellendiğini belirten Gergerlioğlu, bu yasağı bir an önce kaldırın dedi.
Başka bir mahpusun yaşamadığı ağır bir e, hapsetme e, kararı var Osman Kavala için. Bir an evvel bu yasağın kaldırılması gerekiyor.
Kavala kısa süre önce Deutsche Welle'ye verdiği röportajda birkaç ay öncesine kadar beni ziyaret eden milletvekilleri oluyordu. Onların değerlendirmelerinden faydalanıyordum. Anlaşılan bir değişiklik olmuş. Artık benimle görüşmek için izin alamıyorlar demişti. Kavala, Gezi Parkı davasının yirmi beş Nisan iki bin yirmi ikideki karar duruşmasında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı.